Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz.
Evet.
Bugün sizlerle içecek challenge yapacağız.
Evet. Benim adım Ilgın.
Benim adım Cevriye.
Hadi başlayalım. Ee, böyle önümüzde kartlarımız var.
Kartlar hazırladı.
Çayımız var, suyumuz var, şalgamımız, kolamız, fantamız, meyve suyularımız ve sütümüz var arkadaşlar.
Suyumuz var. Şalgamımız, kum, kolamız, fantamız, içecekler var işte.
Bunların hepsini, hepsini karıştıracağız artık.
Evet.
İlk kim taş kağıt yaparak belirleyelim.
Aynen.
Kapak mı çekeceksin?
<laughs> Hayır.
<laughs> Bir.
Taş.
Bilmiyorum.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Hadi taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aa, kim başlasın?
Sen, sen oluyorsun kazananı.
Kaybeden mi? Tamam. Şöyle ilk başta şöyle karıştıralım. Bir de şöyle elimizi. İnşallah şalgamı çekmem. Şalgamı hiç yani acısız seviyorum ama bu acılı.
Ben hayatımda hiç şalgam içmedim ve içmek istemiyorum.
Fanta çıktı. Arkadaşlar ben asitli içecekler içemiyorum nedense.
Ama olsun ya.
Ne çıkmıştı Fanta?
Ben de ben de çeki koyayım.
Az az koyacağım. Fazlasında gözüm yok.
Korkuyorum.
Of.
Korkuyorum.
Boğazlarım tahriş olacak.
İlk siz görün.
Çay. Hepsini katacaksın.
Çay ay ya.
Şöyle içeceğime Fanta'mı kenara çekiyorum. Hepsini dökeceksin.
Hepsini mi? Of.
Tamam.
Bana niye kötüler çıkıyor ya?
Çay o kadar kötü mü? Kenara çek şunu.
Ama olsun, karıştırınca kötü olacak. Biliyorum ben.
Çekmeye devam ediyoruz.
Keşke Fanta çıktı.
Kesin şimdi şalgam çıkacak kesin. Aa, kola çıktı. Ya bütün asitli içecekler de bana mı çıkar ya?
Ya. Ya güzel içecekler de buna çıkıyor. Ay. Ben de çekip koyayım.
Çok döküyorum. Çok gerek yok. Şöyle arkadaşlar şunları şöyle çekelim.
Ne çıktı? Su.
Al, suyun hepsini dök.
Allah aşkına.
Şöyle yapalım. Şöyle yönetmen gösteriyor size.
Kola oldu.
Oo ne güzel göz. Çok koymasaydın. Benim gözüm çok fazlasında gözüm yok açıkçası. Ya asitli şeyler. Meyve suyu ama neliymiş? Şeftali elmalı.
Şeftalili verme.
Oo iyi şeyler çıktı.
Ben de.
Asitliler iyi şey olarak saymıyorum.
Ya şalgam bana çıkacak gibi geliyor.
Süt çıkmasın.
Süt.
Lanet olsun.
Oley. Bu benim sütüm. Buzlu süt.
Peki şöyle kenara çekelim.
Son iki içecek.
Ve dökeceğimi biliyordum.
Ve şalgam bir tanesi de. Ve ben hayatımda hiç şal hiç şalgam içmedim ve içmek de istemiyorum.
Şöyle şunu da arkadaşlar şuraya şöyle bezemizle temizleyelim. Her şeyi uçurduk.
Ne kadar dökeyim?
Ay! Dök dök dök.
Ya.
Korkak alıştırma elini. <laughs> Kesin şalgamı çektim.
İnşallah şalgam.
Evet şalgam çektim.
Oley!
Şalgam.
Bana da arkadaşlar kayısılı, nektarlı meyve suyu çıkıyor.
Bir de acılı. Az koyacağım.
Bana ne, bana ne? Elini korkak karıştırma.
Ben alıştırırım.
Ya ılgın, ılgın, ılgın.
Yeter. <laughs> Biraz daha koyacağım.
<laughs> Biraz daha.
Tamam yeter. Yeter çok koydum.
Bana ne, sen bana sen çok koydurdun.
<laughs> Tamam.
Bu kadar şalgam yeter arkadaşlar.
Gıcık ya.
Şu kadar gitti. Fazlasında çok gözüm yok.
<laughs> Dur bekle, beraber tadacağız.
Az önceki söylediğim gibi.
Ben de bir şey.
Şimdi karıştırıyorum. Arkadaşlar bunun rengi hiç aile alameti olmadı. Şu kağıtlarımızı da içine atalım.
Siz benimkini görün.
Yönetmen al.
Arkadaşlar ben bunu milkshake gibi bir şey oldu sanırım bu.
Sen çok kat. Ver lan sütü içeceğim.
Hmm.
<laughs> Ağzım tatlanarak gireyim şuraya.
Ben de kola içeceğim.
En son. En son. İlk bunu içeceğim.
Bana ne, bana ne?
Ya renge bak Allah gözünü seveyim. Bunun rengi daha iç açıcı. Hadi bir kaşık sen bana ver, bir kaşık ben sana vereyim.
Aynen. Ya oha ya.
Az olmuş. Az olmuş. Az olmuştu ama.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Tamam biraz daha alacağım. Biraz daha alacağım. Hadi işte.
Tamam ver kaşığı, ben de karıştırayım. Gıcık ya, içine şalgamlı şeyi soktu.
Aslında kokusu o kadar da kötü değil be.
Bana ne? <laughs>
Kaşığımızı kenara alıyoruz.
Bismillah.
Kaç yudum alalım yönetmen? Üç yudum.
Üç.
Dört.
Dört.
Hepsini içseydik.
<laughs> Hepsini mi?
Şöyle. Hayır.
Hayır.
Hepsi zehirleniriz de. İki yudum alsak yeter.
<laughs> Dört dört.
İki iki. Vallahi zehirleneceksen sen iç.
<laughs> Yönetmen diyor biz de mi? Tamam dört diyor bak. <laughs>
Aslında o kadar kötü değil mi? Değil. Yok be ben sevdim bunu tadını ya. O kadar kötü değil.
Çok güzel kokuyor. <laughs> Kaşınakları koymadım.
Vazgeçtim, çok kötüymüş. İki yudum oldu.
<laughs> Arkadaşlar ben daha içemedim ya.
Üç yudum.
<laughs>
Çok kötü. Çok kötü. Şalgam katmayacaktım. Doldurdu hayvan hepsini.
Kötü değil, sadece çay tadı. Çay, çay tadı var. Hmm.
Ben direkt ağzımın tatlanmasını istiyorum.
Hmm. Bence güzel. Sadece çay tadı geliyor ağzıma.
Yönetmen sesimi kaçırdı. Lanet olsun. En son bunları da hepsini hüt, hütmek kalıyor arkadaşlar bize geri. Hayvan tıktı. Al bunu da tık. Arkadaşlar bu challenge'ı biz beğendik.
Tatmak istiyorum.
Tadabilirsin. Ben de seninkini tatacağım da tatacak yer bırakmadım.
Hmm. Karıştırabilirsin.
Şalgamla benim o değil oldu. Ağzını korku alıştırma.
<laughs>
Yok içecekmiş. Al hepsini iç katayım mı? Tamam. Ee, biz bu challenge'ı arkadaşlar beğendik. Bizim için tatları karış...
Ben beğenmedim. Bu çok kötü ama bu benimki çok güzeldi.
Maalesef bana da bıraksaydın ben de alacaktım. Ee, arkadaşlar açıkçası biz yani beğendik.
Yaparsın kendine bir daha.
Hem böyle tatları karıştırarak güzel bir hale aldı yani.
Midem bozuldu.
Böyle <laughs> tatlarını böyle karıştırınca ne hale gelecek onları öğrendik. Ee, arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı. Biz izlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Ve e, bize şöyle de şeyler yapabilirsiniz. Mesela yorumda e, atıyorum istek, istek videolar söyleyin.
İstediğiniz bir şey.
Biz onları yaparız arkadaşlar, seve seve yapmaya çalışacağız.
Midemi bozdum.
Ne dedim ben sana? Çok içme diye.
Kusacağım.
İşte e, arkadaşlar görüşmek üzere. Kesinlikle abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız.
Görüşürüz zehirlendim.
Hoşça kalın.